Three, two, one,
Go.
Are you ready? Are you ready? Ready, set, go. Are you ready? Are you ready? Ready, set.
Go.
Everyone watching, we up in the game.
ERÜ T V ekranlarından herkese merhaba. Kampüste Kulüp programının yeni bölümünde Satranç Kulübü Başkanı Fatih Ahmet YILMAZ ve Başkan Yardımcısı Ceren Kumru'yu konuk aldık. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Fatih Ahmet YILMAZ, kulübün başkanıyım. İki yıldır kulübün içindeyim, bir yıldır da yönetim olarak aktif görev yapıyorum. Yarım dönemdir de başkanlık yapıyorum.
Ceren Kumru, Rus Dili ve Edebiyatı dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ayrıca üç yıldır da kulüple birlikteyim, yönetim ekibindeyim. Hatta kuruluşundan beri zaten çok eski bir kulüp değiliz, yeni bir kulübüz. O yüzden kendimizi de duyurmak istiyoruz.
Teşekkür ederim. Diğer sorumuza geçelim. Kulübünüzün misyonundan ve vizyonundan bahseder misiniz?
Tabii ki öncelikli olarak şunu söyleyebilirim. Üniversitede satrancı yaygın bir hale getirmek istiyoruz. Yani çünkü satrancın insan üstünde çok fazla etkisi var ve üniversite öğrencilerinin de bunu görmesini istiyoruz öncelikli olarak. Ayrıca bilmeyen kişilere öğretmek istiyoruz. Yani bunu herhalde en büyük amacımız öğretmek olabilir. Hevesi olanlara, bilmeyenlere ya da öğrenmek isteyenlere. Daha sonrasında ise satrancı bilip oynayan insanların daha çok işte diğer oynayanlarla bir araya gelip daha çok oyun görmesini sağlayıp birbirlerinin gelişimine katkıda bulunmasını istiyoruz. Çünkü satranç şöyle bir şey. Ne kadar çok oynarsanız, ne kadar çok oyun görürseniz özellikle yüz yüze olduğu zaman daha etkili oluyor. Çünkü karşı tarafla tartışıp şey yapabiliyorsunuz. Yani nerelerde yanlış var, hangi hamle yanlış, işte şurada ne yapmam gerekirdi ya da işte çevrede izleyenler size bunu sağlıyor ve gerçekten büyük bir gelişimde bulunuyorlar. Ben mesela ilk başladığım zaman çok iyi şekilde oynamıyordum satrancı ama bu kulüp sayesinde işte diğerleriyle kaynaşarak daha çok öğrendim. Daha sonra ise bizim online turnuvalarımız var ya da işte Türkiye Satranç Federasyonu düzenlediği turnuva var. Oraya kesinlikle iyi bir takım çıkartmak istiyoruz. Yani en büyük amacımız bu da diyebilirim.
Kulübünüzün amacı nedir peki?
İlk olarak dediğimiz gibi kesinlikle öğretmek, iyi bir takım çıkartmak, daha sonrasında ise yaygın hale getirmek ve bu senede daha çok göz önünde bulunarak insanlara kendimizi duyurmak istiyoruz. Daha çok yani üç senelik bir kulübüz. Diğer kulüpler daha eski olduğu için biraz daha bilmiyorlar ama satranç kulübü daha yeni yeni böyle kendini tanıtmaya başladı. Üniversitemiz gerçekten büyük bir katkı sağlıyor buna da. Yani satranç kulübüne önem veriyorlar. O turnuvaya gönderiyorlar. Bizim cidden yanımızda oluyorlar.
Satranç kulübü zaten gelişim açısından önemli olduğu için hani biz de diyoruz ki hani gelin, öğrenin. Yani tabii ki isteyen, hevesi olan insanlara.
Kulübünüzde ne gibi etkinlikler yapılıyor?
Kulübümüzün her dönem başında tanışma etkinliği oluyor. Onun dışında e, her dönem içinde belirlediğimiz bir günde belli bir alanda her hafta etkinlik yapıyoruz. Bu dönem boyunca cuma günleri bir buçuk dört buçuk arası Genç Ofis'te oluyor etkinliklerimiz. Bu etkinlikler içinde eğitimlerimiz oluyor, bulmacalarımız oluyor. Farklı oyun modlarıyla daha eğlenceli bir satranç deneyimi sunmalarımız oluyor. Onun dışında farklı kulüplerle daha önce etkinlikler yaptık. Erasmus Kulübü ile beraber toplanıp satranç oynamıştık. Birkaç kulüple daha yapma fikrimiz var ama daha tam belli olmadığı için isim vermek istemiyoruz. Evim Kampüs gibi büyük etkinliklerde bulunduk okulumuz içindeki. Onun dışında Orakaf isimli büyük bir etkinlikte satranç kulübü olarak yer aldık. Turnuva düzenleyip Ulaştırma Bakanlığı sponsorluğunda ödül dağıttık. Bu şekilde etkinliklerimiz var. Daha farklı etkinlik fikirlerimiz de var. İleride duyuracağız zaten onları.
Ayrıca eklemek istediğim de şu var. Biz daha önce liselere gittik. E, liselerde satranç oynadık. E, gerçekten Kayseri'de çok iyi oyuncular var. Zaten yarı profesyonel oyuncularla tanışıyoruz. Onlar da bizlere destek oluyor ve onlar bizi yönlendiriyor. Bu lisede gerçekten iyi bir takım var. Bir gidin, görün, oynayın. Yani yeni insanlarla bir oynamanız iyi olur gibisinden. E, daha önce de e, akademilerde oynadık. Bize A P Akademi, R C Akademi bunu sağladı. Yani onların oraya gittik. Oradaki küçük çocuklarla bile satranç oynadık. Çünkü gerçekten çocukluktan yetiştirmeye başlıyorlar burada ve biz de hani gidip bu fırsatı sürekli değerlendiriyoruz.
Peki faaliyete geçirmek istediğiniz etkinlikler nelerdir?
Bu dönem hatta daha yeni konuştuk. E, toplantı yaptık biz daha yeni. E, İlk olarak şeyi söyleyebilirim. Biz daha sosyal ağırlıklı devam etmek istiyoruz bu dönem. Öncesinde sürekli işte eğitim falan derken insanlar birazcık kurs gözüyle gördü galiba hani kulübü. Ama insanlara hani bir hobi olarak hani bir düşüncelerinden sıyrılması, üniversite stresinden birazcık uzaklaşıp kendilerine bir alan yaratması için çalışmak istiyoruz biz bu dönem. Sosyal ağırlıklı dediğim zaman da ilk olarak biz kulüplerle çalışmak istiyoruz. Erasmus Kulübü'yle daha önce çalışmıştık zaten ama yine tekrar onlarla bir araya gelmek istiyoruz. Erasmus Kulübü de şu şekilde, yabancı öğrenciler gerçekten hani bizden daha farklı eğitim almış insanlar ve gerçekten çok hevesleri var. Onlar da kendi ofislerinde sürekli satranç oynuyorlarmış. Biz ilk bu şekilde konuşmaya başladık. Yabancıların çok ilgisi var diye. Onlar zaten bize geldiği zaman yabancılardan da bir şeyler kendimize katabiliyoruz ya da işte biz onlarla hem de dil açısından çok faydalı oluyor. Yani farklı bir dilde konuşuyoruz en azından. Bu şekilde. Daha sonrasında ise havalar ısındığında açık havayı değerlendirmek istiyoruz. Çünkü önümüz bahar, yani sıcak havalar geliyor gibi gözüküyor. Biz bunu değerlendirip e, piknik tarzında bir satranç oynamak istiyoruz. Bu galiba kaç senedir istediğimiz bir şey ama pandemi falan derken bir türlü olmadı yani.
Açık havayı değerlendireceğiz. Daha sonrasında ise tekrardan liselere gitmek istiyoruz. Çünkü liselerde daha fazla, yani yeni gelen çocuklar da var bu sene sonuçta. Onları da görmek istiyoruz. Yine tekrar belki akademilere gidebiliriz. Yani şu an.
Eklemek istedim. Bir iki belediyeden teklif almıştık geçen dönem. Gelin bizim tesislerimizde satranç oynayın, ödülleri biz koordine ederiz diye. Çok fazla talebimiz olmadığı için, hani öğrenciler kısmından katılım çok olmadığı için bunları düzenleyemedik maalesef. Bu dönem katılım çok olursa düzenlemeyi planlıyoruz. Anlaştığımız kafeler var. Hani içinde satranç olup oynamamızı isteyenler, turnuva yapın, gelin ödülleri biz verelim diyen kafelerimiz çok. Bunlarla anlaşmalarımız var. Bunlarla bir faaliyet yürütmeyi planlıyoruz.
Teşekkür ederim. Diğer sorumuza geçelim. Peki yaptığınız bu etkinliklerin öğrencilerin gelişimlerine ne tür katkıları oluyor?
Öncelikle şöyle açıklayayım. Satranç zaten bilimsel makalelerde yer alan bir konu. Daha öncesinde üstüne araştırılmış, düşünülmüş bir konu. Bu da şu şekilde açıklanabilir. E, makaleler diyor ki yani satranç oynamak bir insanın düşünce sistemini değiştiriyor ilk olarak. Düşünce sistemini değiştiriyor derken biz satranç oynarken sürekli farklı yollar düşünmek zorundayız. Hani sürekli bir on adım sonrasını hesaplayarak oynuyoruz oyunu. Bu da kendi hayatımızda da bunu uygulamamızı sağlıyor. Daha sonrasında ise stres yönetimini kesinlikle çok etkiliyor. Çünkü baskı altındayken bir şeyler yapmayı öğreniyoruz. Yani stresi nasıl yöneteceğimizi öğreniyoruz. Daha sonrasında ise kendini gerçekten geliştiriyorsun ve motivasyon bulmanı sağlıyor. Yani bir amacın, bir hedefin oluyor. İşte daha fazla hadi bir oyun daha oynayayım ya da hadi şunu da yapayım. Yani bir hayata amaç gibi ekleniyor. Ki çocukluktan başladığınız zaman gerçekten daha büyük faydalarını görüyorlardır. Yani ben daha sonradan başladığım için hani ben de faydasını görüyorum ama küçüklükten de çok önemli. Ve üniversite öğrencileri için de şu an diyoruz ki hani gelin, yani ilgisi olanlar özellikle ya da öğrenmek isteyenler kendinize bu gelişim fırsatını çok güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Biz zaten elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. Yani geldikleri zaman birebir eğitim bile verdiğimiz oluyor. Yani şunu bilmiyorum dediği zaman biz kesinlikle kendimiz birebir öğretiyoruz ya da toplu etkinliklerimiz oluyor. Bizim yarı profesyonel oyuncularımız var. Onlar hani boş vakit buldukça kulübümüze gelip eğitim vermeye çalışıyorlar. Onlar da çok çalıştığı için hani çok nadir de olsa bu eğitimleri vermeye çalışıyoruz ve onları kesinlikle kaçırmamaları gerekiyor. Ayrıca şunu da anlatabilirim. Ben Rus Dili ve Edebiyatı okuduğum için daha hakimim bu konuya galiba. Ee, biz derslerde bile şey görüyoruz. Sovyet döneminde savaş taktikleri. Bu Sovyet döneminde savaş taktiklerinde bile işte o dönemde satranç gönderiliyormuş e, o cephanelere falan. Ki askerler daha çok oynayıp daha çok hani strateji geliştirebilsinler ya da işte düşünce sistemlerini geliştirsinler diye bu şekilde yani savaşta bile strateji olarak kullanılıyormuş çok eski dönemlerde.
Şu anda da dediğim gibi siz kendi üniversitede derslerinize katkı olarak sağlayabilirsiniz.
Peki bütçe kaynaklarınız nelerdir? Üniversitenin size ne tür katkıları oluyor?
Bütçe kaynakları olarak en başta okulumuz bize destek oluyor. Yıllık düzenlediğimiz turnuvalara sporcularımızın barınmasını, yeme içmesini, yol ücretlerini karşılayarak destek oluyor. Belediyelerimiz var. Kocasinan Belediyesi gibi bize tesislerini kullanmamızı söyleyen ve gelip satranç takımlarını kullanmamızı söyleyen belediyeler var. Resul Caner Akademi, Ap Akademi gibi satranç akademileri var. Düzenlediğimiz büyük etkinliklere bize satranç takımları ve saatler göndererek çok büyük destekler oldu. Bu şekilde bütçe kaynaklarımız var.
Birlikte çalıştığınız kulüpler var mı?
Birlikte daha önce Erasmus Kulübü ile çalıştık. Birkaç kulüple daha çalışmayı planlıyoruz ama tam belli olmadığı için duyurmadık. Bunun duyurularını Instagram hesabımızda yapacağız zaten.
Öğrencilerimiz kulübünüze nasıl katılım sağlayabilir?
Erciyes Üniversitesi'nin kulüp sitesinden katılım sağlayabilir. Orada zaten detaylı açıklamalar var. Erciyes Üniversitesi Satranç Kulübü olarak kayıt yaptırabilirler. Bunun dışında ERÜ Satranç Kulübü ya da orada yazan mail adresimizden bize ulaşabilirler.
Öğrencilerimize ulaşmak için hangi sosyal medya platformunu kullanıyorsunuz?
Instagram hesabımız var ERÜ Satranç Kulübü ve WhatsApp gruplarıyla iletişim kuruyoruz.
Peki son olarak öğrencilerimize yönelik söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Öğrencilerin genelde bir bakış açısı şöyle oluyor bizim kulübümüze karşı. Ben çok oynamayı bilmiyorum, işte beni yenerler ya da hamleleri unuttum gibi bakış açısıyla bakıyorlar bize, gelmek istemiyorlar. Ya biz zaten eğitimler vererek bunları toparlıyoruz. Eğitimlerimiz oluyor, bulmacalarımız oluyor. Ve öğrencilere satrancın aslında sıkıcı bir şey değil, eğlenceli ve sosyal bir aktivite olduğunu göstermek istiyoruz. Eklemek istediğiniz bir şey varsa.
E, tabii ki şu şekilde. E, biz büyük turnuvalarda yer alıyoruz. Türkiye Satranç Federasyonu'nun düzenlediği o büyük turnuvada yer alıyoruz ya da online turnuvalarda yer alıyoruz. Gerçekten işte iyi bilen insanların da bizim kulübe yönelip buralarda yer almasını gerçekten istiyoruz. Çünkü biz üniversiteyi temsil ediyoruz. Yani gelirken hiçbir çekinceniz olmasın.
Teşekkür ederim. Rina Dukan'ın söylediği gibi satranç akılla oynanır, ellerle değil. Satranç Kulübü Başkanı Fatih Ahmet Yılmaz ve Başkan Yardımcısı Ceren Kumru'ya katkılarından dolayı teşekkür ederim. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.